Sağ ol abim, sen nasılsın, iyi misin?
Başarılar diliyorum. Burada biraz biliyorsunuz sıkıntılı bir çalışmamız oluyor.
Hı hı.
Vatandaşlar biraz mağdur ediyor ister istemez.
Benim numaramı al, ara beni abi.
Tamam, ben e, al- alacağım abi. Kamyon geliyor, buraya yükletiyorum ben şimdi abicim.
Tamam.
Bu arkadaşlar buraya giremiyorlar işte burada. Ama bunu da düzelteceğiz. Şimdi şu komşumuzu biraz mağdur ettik. Bundan kaynaklanan bir şey var mı bilmiyorum ama muhtemelen olabilir.
Onu onu ben konuşacağım şimdi abi.
Ben sana zahmet.
Tamam mı? Sen sadece şurada bir taş var ya abi. Şu kapı, siyah kapının önündeki taş var ya. Onu bir aldır abi sen, sana zahmet. Tamam mı?
Kamyon alacağım.
Tamam, onu aldırdıktan sonra ben evi, evi ziyaret edeceğim, görüşeceğim abi.
Elden yine alacağım. Elden yine alacağım. Tamam muhtarım, çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Evet değerli dostlar. Ee, burası İnönü Caddesi'nin sonu. Yeşilce Caddesi'ne inen noktamız. Gördüğünüz gibi e, İnönü Caddesi'ne yukarıya meydana doğru çıkacak olan bir çalışmamız başladı. Geçenlerde söylemiştik zaten. Ee, şu andaki yaptığımız işlem şu. Şu andaki yaptığımız işlem bütün yağmur kanallarını, yağmur sularını e, komple e, bir bağlantı şekliyle sitelerin oradan başlayacağız. Böyle aşağıya, yani daha doğrusu aşağıdan yukarıya doğru çıkıyoruz. Sitelerin oraya kadar bütün yağmur mazgallarını e, tek noktada birleştirip buradan böyle hepsini İSKİ logarlarını toparlayarak aşağıdaki Yeşilce Caddesi'ne, e, dereye indireceğiz. Bu çalışma sonrasında da komple İnönü Caddesi'nde bir e, yenilik, bir tadilat olacak asfalt çalışmasında. Kolay gelsin kardeşim.
Tahta koydursaydım
Koyarız abi. Gördüğünüz gibi Şişli Belediyesi tarafından uzun zamandır planını, projesini yaptığımız bir yer. Genelde çok şikayet alıyorduk. İnönü Caddesi'ne bağlantılı sokaklarımızda, alt sokaklarımızda, alt sokaklarımızda, bağlantılı alt sokaklarımızda e, genelde bodrum katlarda e, yağmur suları, yağmur yağdığında yağmur suyu basıyordu bodrum katlarımıza. Dolayısıyla e, bu çalışmadan sonra olmayacağını umut ediyoruz. Çünkü çok ciddi bir çalışma. Öyle böyle değil. Bu çalışmamız e, söylediğim gibi Yeşilce e, Caddesi'nden başlayıp bu rampayı çıkacak komple İnönü Caddesi'nde bütün yağmur mazgallarını bir noktaya bağlayacak ve e, bu çalışma e, sonrasında bütün bodrum katlara artık su basmayacak diye umut ediyoruz. Yine söylüyorum, bu vesileyle de e, kazı sonrasında e, İnönü Caddesi'nde e, bir düzenleme yapılacak. Yani e, caddede asfalt problemimiz var, parke taş problemimiz var. E, çok ciddi manada yani altı yedi sekiz seneden beri hiçbir şekilde müdahale edilmedi. E, bu müdahale edilmeyince de ister istemez hem çirkin bir görüntümüz var, İnönü Caddesi'ne yakışmayan bir görüntümüz var. İnşallah bu vesileyle de o e, toparlanmış olacak, düzenlenmiş olacak. E, ciddi bir e, düzenleme yapılacak İnönü Caddesi'nde bu çalışma sonrasında. Vahdet abicim, e, merdiven mi olacak dersen merdiven olmayacak. E, burası çünkü e, Kuştepe'nin e, çıkış noktası. Yani e, biz burayı inşallah e, kaldırım değil de şey e, asfalt değil de parke taş talebinde bulunuyoruz. İnşallah parke taş olursa araçların daha çok ziyade kaymasını engelleyen bir e, sistem parke taş. Bakalım, yani şu anda e, çok netleştiremedik onu. E, bir bakalım ama bizim talebimiz parke taş olması yönünde. E, ama kesinlikle merdiven olmayacağı. Yani asfalt mı parke taş mı? E, o daha sonra konuşulacak bir konu. Ama merdiven olmayacağı kesin. Sizleri Yeter abicim çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Sizleri bu şekilde e, çalışmayla alakalı bilgilendirdim. E, herkese hayırlı günler diliyorum. Kolay gelsin.